Yok artık. Nazlı.
Ne diyorsun? Ne var ya?
Kafayı boşalt dedik ama bu kadar demedik canım benim. <laughs>
Hayrola Ergun? Niye güldün? Ah. İnsan unutmak istedikçe, hatırlamak istemedikçe daha ince detaylarla geliyor insanın aklına. Öyle değil mi? Ah Ergun ah. Benim de çok sıkıldığım günler oldu. Çok sıkıldığımda ne yaptım biliyor musun? Balık tutma bahanesiyle enginlere açıldım. Açıldıkça açıldım. Sonra, sonra bir de baktım ki <laughs> akşamüstü buradayım. Hani sana bir şey anlatmıştım geçenlerde, hatırlıyor musun? Bu sular döner dolaşır, yine burada birikir diye. İşte öyle bir şey.
Doğru söylüyorsun Osman abi. Haklısın. Belki burada durmaktan oluyordur. Aynı denize, aynı gökyüzüne bakmaktan. O yüzden gitmek istiyorum ya işte. Aklımdaki her şey çıksın. Yerine, yerine bambaşka bir dünya dolsun istiyorum.
Ben bile yirmi yıl evvel kaybettiğim eşimin kokusunu alırken, senin bu aşktan kurtulman zor evlat, zor.
Ne bileyim Osman abi. Diyorum ki, madem hala alamadım vizeyi, madem daha buradayım, Nazlı da kafamda hala capcanlı. Bir gidip görsem diyorum. Yani öyle uzaktan, konuşmadan. Ne zararı olur?
Ah evlat ah. Bana müsaade.
Eyvallah.
Nazlı? Nazlıcığım, ee, anneciğim oturmasanız öyle yerlere. Vallahi soğuk. Taş çeker çocuğunuz olmaz Allah korusun. Nazlıcığım. Aa, cevap da vermiyor. Ya kabartma tozu almanız lazım bakkaldan bir anneciğim. Bir koşu bak ben bunları çırpıyorum şimdi şey... E, çırpmayı bırak. Kime söylüyorum? La havle ve la kuvvete. Nazlı Gülden be aman aa! Anne ne var ya? Bir çocuğum ne yapıyorsunuz?
Ay yoga yapıyoruz Rukiye anneciğim yani. Yoga diye bir şey duyduk. Nazlı ile ben kafayı boşaltalım diye yapıyoruz.
Nerede böyle yararsız, faydasız iş var, siz onun peşine düşün. Kabartma tozu diyorum, bakkal diyorum, hadi diyorum. Allah Allah ya, yogaymış.
Bir şey diyeceğim. İşe yaradı mı biraz Nazlıcığıma? Kafayı boşaltabildin mi? Rahatlayabildin mi? He?
Ay Gülden yaramıyor. Yani sürekli Ergun'u düşünüyorum yani. Hatta yoga yaparken daha çok Ergun'u düşünüyorum.
Aa, tam tersi. Hay Allah ya. Ay Nazlıcığım senin Ergun'u hiç düşünmemen lazım. Ne yapsak acaba?
Ne yapalım? Düşünüyorum.
Lay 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 lay.